Herkese merhabalar sevgili hanımlar. Ailenizin kuaförü Orhan Kocyigit'in kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Daha önce oksidanlarla alakalı bir deney yapmıştık ama orada bir oksidan kullanmadım. Bir kütük kullanmıştım hatırlıyorsanız. Orada hani misal olarak, örnek olarak gösterdim. Saça 40 volümün zararı nasıldır diye. Orada bir kütük deneyi yaptım. Şimdi burada da farklı bir işlem yapacağız. Farklı derken aslında standart bir işlem yapacağız ama nasıl? Burada gördüğünüz gibi 10 volüm, 20 volüm, 30 ve 40 volüm oksidan var. Bunlar da şöyle bir işlem yapacağız. Elimde 4 adet saç var gördüğünüz gibi. Yani şöyle bunları kendim şekilde bu hale getirdim. Şimdi bunları aynı oranda hazırlayıp açıcıyı 10 volüm oksidan, 20 volüm, 30 volüm, 40 volüm oksidanın açılma oranına bakacağız ve ne kadar açacak, işte hangisi 40 ne kadar, 30 ne kadar, 10 ne kadar, 20 volüm ne kadar açacak, bunları kontrol edeceğiz, bakacağız ve sizlere açma ile ilgili bir fikir vermiş olacağız. Yani şunu söylemek istiyorum. Gerçekten 40 volüm oksidan açma işleminde gerekli bir oksidan mıdır? Bunun deneyini yapmış olacağız. Bunu görmüş olacağız. Yani yüksek volümlü oksidanlara gerçekten ihtiyaç var mı? Onu deneyeceğiz. Şimdi hemen başlayalım ve ben hemen hazırlayayım. 4 tas hazırlayacağız. Hemen başlayalım. Açıcıları hazırlayalım. Evet, hemen başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kağıt yapıştırdım ki karıştırmayalım diye. İşte 10 volüm, 20 volüm, 30 volüm, 40 volüm diye gidiyor. Şöyle çevirelim. Bunu bir sıfırlayalım. Her birine 5 gram açıcı yeter. 10 volümü oranlarını da ayarlayalım. 10 gram oldu. Tam birebir oranında hazırlayacağız. Bu tamam. Kullandığımız bu açıcı birebir oranında karışıyor. 20 volümü hemen. Gene birebir oranında 30 volüm. Volüm. Açıcıyı kullandıktan sonra ağzını mutlaka sıkı sıkı kapatın ki ve bu konuda da gerçekten selektif güzel bir işlem yapmış poşet ve ağzı bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Bazı açıcıların bu şekilde değil kapağı, aralık kalabiliyor. Hava almaması lazım mümkün olduğunca. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Bu da tamamdır. Önce 10 volümle başlayalım. Ve saç biraz fazla olduğu için her tarafına yedirmemiz de lazım. Böyle kapatacağız. Şunu şöyle koyalım üstüne. 10 volüm bu. 20 volümü karıştırıp sürelim. 30 volüm.
Ve 40 volüm. Evet, gördüğünüz gibi hepsini tek tek sürdüm. 10, 20, 30 ve 40 volüm. Süre olarak yarım saat bekleteceğim. <clears throat> Yarım saat ya da 40 dakika. Tabii bekleme süresini zaten şeyin sonunda söyleyeceğim. Videonun sonunda söyleyeceğim. Bakacağız. Açılma oranlarına ne değişiklik olmuş, nasıl olmuş hep birlikte göreceğiz. Yüksek volümlü oksidanlar gerçekten açma işleminde gerekli mi? Bunun kanıtını görmüş olacağız. Şimdi beklemeye başlıyoruz. Evet, saçlar açıldı. Gördüğünüz gibi bayağı da açıldı. Ne kadar beklettik? Bir 40 dakika oldu süreli. Evet, 40 volüm, 10 volüm ve 30 volüm. Şimdi bunları tek tek yıkayayım. Sonra da bir bakalım durum nedir. Kuruttuktan sonra hangisi ne kadar oranda açılmış hep birlikte görelim. 40 volüm, 30 volüm, 20 volüm, 10 volüm. Siz arada çok bir fark görebiliyor musunuz? Görebildiniz mi bilmiyorum. Eminim şöyle baktığınız zaman yani sanki 20 volümle 40 volüm arasında çok bir fark yokmuş gibi duruyor. Ki öyle de zaten. Bu deneyin sonucu şu. Yani şunun demek istiyorum. Yani illa 40 volüm kullanmak zorunda değilsiniz saç açarken. Yani 20 volümle saç açabilirsiniz. Bakın 10 volümün açtığı saç gördünüz mü? 10 volüm oksidan ve açıcı kullanarak saç açtık. Şimdi burada 10 volüm oksidan tabii ki diğerlerine nazaran biraz daha koyu. Şöyle gösterelim. Gördünüz mü? Biraz daha koyu ama neticede 10 volümde saç açabiliyormuş. Yani 10 volüm oksidanla. Zaten kritik saçlarda kullanılması gereken oksidan volümü en fazla 10 volüm olmalı. Yıpranmaya müsait saçlarda. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Şöyle tekrar göstereyim. 20 ve 10. 10'a nazaran 20 biraz daha açık duruyor. Şöyle 20 ile 30'u kıyaslayalım. Bakın 20 ile 30 neredeyse aynı. Fark göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Eminim siz de göremiyorsunuz. 30 ile 40'ı yan yana getirelim. Hangisi 30, hangisi 40, değil mi? Bu 30, bu 40. Arada fark var mı? Yok. Peki 20 ile 40'ı yan yana getirelim. Evet. Şöyle gösterelim. 20 ile 40'ın arasında bir fark var mı? Gördünüz mü? Açılma oranı aynı. Değişen bir şey yok. Yani buradan çıkacak sonuç şu. Yüksek volümlü oksidanlar kullanarak saçınızı yıpratmak zorunda değilsiniz. Yani illa 40 volüm oksidan kullanacaksınız diye bir şey söz konusu değil. O yüzden gördüğünüz gibi 10 volümle de açma işlemi yapılabiliyor.
Şöyle koyalım da gözüksün. 10 volümle de açma işlemi yapılabiliyor. O yüzden burada size hani anlatmak istediğim şey, yüksek volümlü oksidanları tercih etmenize gerek yok. Özellikle şu 40 volüm oksidanları tercih etmenize gerek yok. Bunlar bir de ısı olmayan saçlar, ısı uygulanmamış 40 dakika bekletilmiş saçlar. İşte sizin de evde açtığınız zaman yarım saat bekletiyorsunuz. Sonuç şu oluyor değil mi? Büyük bir ihtimal bu oluyor. Bakın siz 40 volümle ya da 30 volümle bu sonucu elde ederken ben burada 10 volümle bu sonucu elde ettim. O yüzden dediğim gibi sizin saçınızda ısı daha yüksek olacağı için yüksek volümlü oksidanları tercih etmenize gerek yok. Düşük volümlü 20 volüm, 30 volüm, yani kullanılması gereken özellikle açma işleminde en yüksek volüm bu olmalı. 30 volüm olmalı. 40 volümü silin. Ben hep daha önce de söylemiştim, yasaklıyorum demiştim. <laughs> 20 volüm, 30 volüm ve 10 volüm. Özellikle paket içinde yapıyorsanız 20 volümle de çok rahat saç açılır. Yani paketleme işlemi, röfle, ombre, sombre, ne bileyim gölge, bu tarz balyaj işlemlerinde 20 volümle paket içinde çok rahat saç açarsınız ve istediğiniz rengi de elde edebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken şey paket içine alacağınız saç miktarı ona göre olacak. Çok yoğun alırsanız tabii ki saç açılmaz, doreleşir. Açıcı yetersiz kalabilir ama şu kadar saç değil de bunun yarısı kadar saç alırsanız çok rahat açılacaktır. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu testi ve bu deneyi. Hoşunuza gitmiştir umarım. Size bir fikir, bir yol göstermiştir. Sizden istediğim kanalıma abone olup bildirim zillerini açmak, videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmak ve yorum yapmak. Hepsi bu kadar. Bir de isterseniz içinizden gelirse kanalın bu katıl butonuna tıklayarak küçük maddi katkılar sunabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.